Almanya'da, özellikle Berlin'de bin euro ile bir ay yaşamak mümkün mü? Berlin'de yaşayan bir arkadaşıma sordum. Hazırsanız verdiği bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak tabii ki konaklama ile başlayalım. W G'de, yani paylaşımlı evde yaşamak en mantıklı seçenek. Arkadaşım iyi standartlarda bir oda için yan giderlerle birlikte altı yüz altı yüz elli euro ödendiğini söyledi. Daha düşük bütçeli odalar tabii ki var ama genelde pek konforlu değil. Market alışverişine gelecek olursak, et, sebze ve temel ihtiyaçlar dahil Lidl, Aldi ve Netto gibi uygun fiyatlı marketlerden alışveriş yaparak yemek masrafınızı tek kişi iki yüz euro civarında tutabilirsiniz. Cep telefonu ve internet. O ikinin elli gigabayt internet paketi sadece yirmi euro. Arkadaşım bunu kullandığını ve oldukça memnun olduğunu söyledi. Ve son olarak ulaşım konusu. Toplu taşıma için aylık bilet zaten bildiğiniz gibi kırk dokuz euro ama bisiklet kullanarak bu masrafı sıfırlamak mümkün. Arkadaşımın deneyimlerine dayanarak bu planla toplam harcama bin euroyu geçmiyor. Benzer içerikler için takip etmeyi unutmayın.